Bugünkü kimya deneyimizde e, yine Beykent Doğu Anadolu Lisesi kulüp öğrencilerimiz, yine okuldaki diğer öğrencilerimiz ve en önemlisi de e, ünlü bir misafirimizle beraberiz. Öncelikle kendisini takdim etmek istiyorum. Ünlü spor yazarı, yorumcusu ve e, Galatasaray camiasının bence en önemli e, kişilerinden biri, ben de bir Galatasaraylı olarak söyleyebilirim.
Kutluyorum hocam.
Sayın Osman Tanburacı, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, hoş bulduk. Ne güzel. Yıllar sonra ben de bir kimya dersine böylelikle girmiş oldum. Teşekkür ediyorum size.
Biz teşekkür ederiz. Öncelikle öğrencilerimizden kendilerini tanıtmasını isteyelim, sonra devam edelim. Buyurun çocuklar.
Ee, Ben Beyza Basan, dokuzuncu sınıf öğrencisiyim.
on B sınıfından Merve Aksoy.
dokuz D sınıfından Miraç Karadağ.
on C sınıfından Aleyna Melek Şaşmaz.
Ee, ben on B sınıfından Doğan Ergüne.
Evet, bugünkü deneyimizin ismi e, köpük deneyi. E, genel olarak gösteri deneyidir ve gösteri deneyleri içerisinde yine marshmallow deneyi olarak da bilinir. Marshmallow'a benzediği için. E, öncelikle deneyde kullanılan malzemeleri istiyorum. E, söyler misin bize Merveciğim neler kullanacağız?
Ee, hidrojen peroksit, potasyum iyodür, gıda boyası, sp- spatül ve beher. Bir de sıvı sabun.
E, bir de Bir de sıvı sabun ya da deterjanımız var. Çok güzel, teşekkür ediyorum. E, deneyin yapımına öncelikle geçelim. E, en son sizden de yardım isteyeceğim ben. Bizi kırmazsınız.
Emrinize amadeyim hocam. <laughs>
Estağfurullah. E, öncelikle beherimizin içerisine hidrojen peroksit koyuyoruz. Bundan sonrasını da bize Miraç sen anlatmak ister misin?
Pekala. Pota, e,
Potasyum iyodür.
potasyum iyodür, aynen hocam. Potasyum iyodür katacağız.
Evet, tekrar söyle istersen.
Tekrar ben size toparlayayım hocam. Ee, ilk önce beherimizin içine e, birazcık deterjan ve birazcık da hidrojen peroksit koyduk. Ee, henüz reaksiyona geçtiğini gözlemlemedik. Bundan sonra yapacağımız tek şey e, bir spatül potasyum iyodür katmak. Birazdan gözlemleyeceğiz.
Evet, ben bir sürpriz yaptım öncesinde. Bundan sizin de haberiniz yoktu. İçine biraz gıda boyası kattım. E, çünkü daha farklı bir renk olmasını istiyorum. Normalde beyaz bir köpük oluşacaktı. Ve en son hamleyi de sizden isteyeceğim Osman Bey. Şunu rica etsem içine boşaltabilir miyiz?
Hay hay hocam, hay hay. Bunu içine boşaltacağız ama. Vallahi hafızam beni yanıltmıyorsa galiba bu köpürecek. Biraz da böyle kenara mı çekileyim, ne yapayım?
<laughs> Siz bilirsiniz.
Siz startı verin ben.
Buyurun. <laughs>
Harika.
Evet biraz.
Ben neler yaptım, bilmeden neler yaptım ben ya Rabbim. Ama içinde kırmızı oluşu da güzel.
Evet, bu size özel bir sürprizdi.
<laughs> Sağ olun.
Sarı kırmızı.
Ee, yere
Şöyle yapalım.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
düşecek.
Harika bir şey oldu.
Tamam, düşsün, önemli değil o kadar.
Allah'ım sen nelere kadirsin. Hocaların bilgisi bize her geçen gün gene neleri öğretiyor.
Sizler de çok şanslı insanlarsınız ki böyle güzel hocaların elinde bu deneyimlerle hayata adım atıyorsunuz.
Evet, özellikle, özellikle sarı kırmızı bir köpük olsun, bizden de size bir anı olsun diye böyle bir renk seçtik.
Fevkalade güzel. Çok teşekkür ediyorum ama siz hocam bunu bana öğreteceksiniz miktarlarını.
Umuyorum hoşunuza gitmiştir.
Ben bunu sık sık evde de yapacağım. <laughs> Gayet de güzel bir görüntü bu. Şimdi benim de başımdan geçen böyle bir e, ders notum var. Anlatabilir miyim hocam size bunu?
Tabii buyurun lütfen.
Şimdi efendim Galatasaray Lisesi'nde bizim fizik kimya laboratuvarlarımız çok güzeldir. Ee, orada iyi eğitim alırız biz ve hocalarımız da Fransızdır. Bir kimya hocamız vardı, Monsieur Buteri. Biraz böyle e, bizden daha yüksekti. Yani üniversiteye ders verebilecek bir hocaydı ama onu anlamaya çalışıyorduk biz. Böyle deney yaptıklarında beni alırdı yanına. Çıkardık işte e, deney masasının etrafına. Hiç unutmuyorum bir gün hocam böyle e, sanayi tipi şeyimiz vardı, oksijen tüpümüz vardı. Ona kavanozlara oksijen dolduruyorduk. Ağzını iyicene kapatıp koyuyorduk. Sonra bir ölçü manezyum, tel, biraz da suf, kükürt koyuyorduk. Onu bir kaşıkla e, ısıtıyorduk iyicene. Sonra kapağını açıyorduk o ısındığı vakit e, oksijen dolu kavanozun. Birden soktuğumuzda alev alıyordu. Alevli şekilde yanıyordu. Şimdi bana bunu yap dediler. Ben de muzibin tekiydim o zamanlar. Çok manezyum koydum. Çok da kükürt koydum. Onları iyice ısıttım. Daldırır daldırmaz kavanoz patladı. <laughs> O sınıfa öyle bir koku yayıldı ki o kükürt kokusu, aman yarabbim. Çocuklar da dua ettiler. Kapıyı açan çıktı, açan çıktı. Ders on beş yirminci dakikasında böylelikle bitmiş oldu. Ben bunları size bir anı olarak anlattım. Ama siz hocalarınıza itaat ediniz. Benim yaptığım böyle e, yaramazlıkları yapmayınız. Böyle çok güzel deneyimlerle de kendinizi hayata hazırlayınız. Teşekkür ediyorum hocam size.
Ben teşekkür ederim.
Bir şey daha öğrendik bu yaşımızda, ne kadar güzel.
Ben hemen, e, hemen bitirmeden önce çocuklara bir iki soru sormak istiyorum. Neticesinde bu videoyu seyredecek olan, e, öğrenci arkadaşlarımız belki bazı şeyleri merak etmişlerdir. Öncelikle, e, şu soruyu sormak istiyorum. Burada köpüğü oluşturan madde neydi?
Deterjan.
Evet, deterjan niçin, e, oluşturdu? Ne, hangi gazla, e, reaksiyona girerek köpüğü oluşturdu?
Oksijen.
Oksijen gazıyla, evet, e, reaksiyona girerek köpüğü oluşturdu. Peki, e, burada potasyum iyodür kullandık. Potasyum iyodür kullanma nedenimiz neydi? Reaksiyonda ne görevi görüyor?
E, reaksiyonda potasyum iyodür e, bir katalizör görevi görüyor. Katalizör ise e, reaksiyon hızlarını hızını etkileyen, hızlandıran bir faktördür.
Çok teşekkürler. Evet, e, katalizör olarak burada potasyum iyodür kullandık çünkü reaksiyonu hızlandıran maddeydi. Yani aslında hiçbir reaksiyon gözlemlememiştik fakat potasyum iyodürü koyduğumuzda reaksiyon hızlanarak bize bu köpüğü oluşturdu. E, bu deney için tekrar çok teşekkür ediyoruz. Bizi kırmadınız, bizimle beraber oldunuz.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Beni geriye döndürdünüz. Gençlik, delikanlılık yıllarıma ve kendimi bir katalizör gibi hissettim şimdi. Reaksiyona girdim ve çıkıyorum.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
<laughs> Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim. Çocuklar başarılar diliyorum.